Herkese merhaba. Arkadaşlar, Devlet Arşivleri sitesindeyim. İlginç bir belgeye rastladım. Tabii arşivlerde olup da ilginç olmayan belge olur mu? Çok az. Çoğu da ilginç belge aslında. Artık ama ağzımıza alışmış ilginç belge diyoruz. Evet. Mübadele Vekaleti Celilesine, yani Mübadele Bakanlığı'na bir yazı. Bakalım ne diyor? Isparta'ya vürud eden muhacirin meyanında bulunup anası ve babası olmayan 24 çocuk ile, yani Isparta'ya gelen muhacirlerin arasında bulunmuş anası ve babası olmayan 24 çocuk. İkinci satırdan devam ediyorum. Yalnız valideleri bulunan 12 çocuğun esami ve sinlerini havi, 12 tane de sadece annesi bulunan, babası bulunmayan çocuklar varmış. 24 tane de hem annesi hem babası bulunmayan çocuk. Bunların esami yani isimleri ve sinlerini, yaşlarını havi tanzim edilen iki kıta cetvel leffen takdim kılınmayla, yani iki tane cetvel yapılmış isimlerini ve yaşlarını gösteren, bu belgenin devamında da onların isimleri var. Bu belge Isparta'ya ait bir belge. Isparta'nın Kozana beldesinde bulunan yetimlerden bahsediyor. Evet, iki tane cetvel tanzim edilmiş. Bunlar leffen takdim kılınmayla bunların Isparta Darül Eytamına kayıt ve kabullerine müsaade buyurulmasını aşağıya geçtik. Arz ve rica eylerim efendim. 8 Mayıs 340, yani 1340 oluyor Rumi. 1924 yılına tekabül eder. Kim yazmış bunu? Mıntıka Müdürü demiş. Şurada imza bölümünde Mıntıka Müdürü diyor. Şurada Şerif Korkut diye okudum ama soy isim daha o zamanlar soy isim yok. Artık Korkut ya yanlış görüyorum ya da Korkut orada yine kullanılan bir lakap olabilir. Evet, belgemiz bu şekildeydi. İsimler de aşağıda listede var. İmkan olursa başka bir videoda da isimleri okuruz. Belki de içlerinden nice tanınmış insanlar çıkmıştır bu yetimlerin. Herkese teşekkür ediyorum.